Moderatörle yeniden karşınızdayız. Bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları 42. gününde de tüm şiddetiyle devam ediyor. Bölgede can kaybı 12 bine yaklaştı.
İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının 41. gününde İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin orta ve kuzey kesimlerini bombalamaya devam ediyor. 7 Ekim'den bu yana saldırılarda öldürülenlerin sayısının 11.500'e ulaştığı, bunlar arasında 4.710 çocuk, 3.160 kadının olduğu bildirildi. İsrail'in Gazze'deki bir camiye dün düzenlediği hava saldırısında da 50 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. İsrail güçleri işgal ettiği Şifa Hastanesi'nden kısmen çekilirken hastanenin etrafı halen İsrail tankları tarafından kuşatılmış durumda. İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentindeki bazı bölgelere güvenliğiniz için acilen ikamet ettiğiniz yeri boşaltıp bilinen barınaklara gitmeniz gerekmektedir İçerikli broşürler attı. Böylece İsrail ordusu daha önce güvenli olduğunu iddia ettiği bölgelerdeki sivillere yine zorla tahliye emri vermiş oldu. Birleşmiş Milletler, İsrail ordusunun Gazze'deki Şifa Hastanesi'ni basmasıyla ilgili dünyanın hiçbir yerinde hastaneler savaş sahası olmamalı. Nokta açıklamasında bulundu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de çatışmalara acil ve uzatılmış ara verilmesi talep edilen karar tasarısı 12 evet 3 çekimser oyla kabul edildi. İsrail'in hastane bakımıyla ilgili konuşan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Hamas'ın hastaneleri kullanarak savaş suçu işlediğini söylerken Beyaz Saray'da Hamas'ın Şifa Hastanesi'ne yapılan baskına yeşil ışık yaktıkları iddiasını reddetti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu dün akşam ABD Başkanı Biden ile telefonda görüştüğünü belirterek zafer kazanıncaya kadar Gazze'ye yönelik saldırılardan vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Evet, 27 Filistinli kanser hastası Türkiye'ye getirilmişti. Bugün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tedavi için Ankara'ya getirilen Gazze'li hastaları ziyaret etti.
İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının başlamasından bu yana barışçıl siyaset izleyerek her zaman mazlumların yanında olan TÜRKİYE, Refah sınır kapısı üzerinden hasta transferine izin verilen ilk ülke oldu. Dün 27 Gazze'li kanser hastası tedavi için Ankara'ya getirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alınan Gazze'li hastaları ziyaret etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Erdoğan'a eşlik etti. Hastaları tek tek ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini ileten Cumhurbaşkanı Erdoğan, sağlık durumlarına ilişkin bilgi aldı.
Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl uzatılmasına ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına yönelik Cumhurbaşkanlığı tezkeresinin kabulüne ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Kararda uluslararası hukuk ve meşru egemenlik hakları temelinde toprak bütünlüğü dahil tüm haklarını savunabilmesi için Azerbaycan'a güçlü destek veren Türkiye'nin bölgede barış ve istikrarın korunup güçlendirilmesi ve bunu kolaylaştıracak iktisadi altyapısının inşası için önemli katkılar sunmaya devam edeceği belirtildi.
Adana'da vefat eden Kore gazisi İbrahim Kurtaran dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
94 yaşındaki Kore gazisi İbrahim Kurtaran hayatını kaybetti. Tedavi gördüğü hastanede vefat eden Kurtaran için Kozan Mezarlığı'nda tören düzenlendi. Kore gazisi Kurtaran onlarca kişinin katıldığı törende dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Kurtaran'ın naaşı ilçe müftüsü Mustafa Kaya'nın kıldırdığı cenaze namazının ardından toprağa verildi. Cenazeye Kurtaran'ın yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Güvenlik güçlerimizce yurt içinde ve yurt dışında yapılan operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. 3 gün boyunca 73 ilde gerçekleştirilen Mercek 4 operasyonlarında ruhsatsız silah taşıyan ve silah kaçakçılığı yapan 1127 şüpheli gözaltına alındı.
Güvenlik güçlerimiz başarılı bir operasyona daha imza attı. Son 3 günde ruhsatsız silah taşıyanlara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak 73 ilde Mercek 4 operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda 697 ruhsatsız tabanca, 25 uzun namlulu tüfek, 54 kuru sıkı tabanca, 115 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 891 silah ele geçirildi. 1127 şüpheli gözaltına alındı.
Sosyal medya fenomenlerine operasyonlar devam ediyor. Şimdiki haberimiz Bahar ve Nihal Candan kardeşlerle ilgili. Suç örgütüne üye olma ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından İstanbul'da gözaltına alınan sosyal medya fenomenleri Bahar ve Nihal Candan kardeşler ve beraberindeki şüpheli Hacı İsrafil S. sevk edildikleri adli makamlar tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hrant Dink cinayetinin faili Ogün Samast iyi hali göz önünde bulundurularak şartlı tahliye edildi.
Hrant Dink cinayetinin faili Ogün Samast, Şubat ayında geldiği Bolu F Tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevinden iyi hali göz önünde bulundurularak şartlı tahliye edildi. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink, 19 Ocak 2007'de 17 yaşındaki tetikçi Ogün Samast tarafından silahla öldürüldü. Cinayetin ardından kaçtığı Samsun'da yakalanan Samast ile cinayetin azmettiricileri Erhan Tuncel ve Yasin Hayal tutuklandı.
Hrant Dink değil mi abi? Hrant Dink.
25 Ekim 2010'daki duruşmada yaşı 18'den küçük olan Samast hakkındaki dosya ayrılarak İstanbul 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nce 22 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Şubat 2023'te Bolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevine getirilen, burada yaklaşık 10 ay cezasını çeken Ogün Samast, buradaki iyi hali göz önünde bulundurularak şartlı tahliye edildi. Tahliye sonrası Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden açıklama gecikmedi. Açıklamada hükümlünün denetimli serbestlik hakkı 19 Şubat 2022 tarihinde doğmuş olmasına rağmen denetimli serbestlikten yararlandırılmamıştır. Adı geçen hükümlü hakkında 19 Ocak 2023 ve 13 Temmuz 2023 tarihlerinde yapılan değerlendirmelerde koşullu salıverilmesine uygun olmadığına karar verilmiş, şartlı tahliyesi 15 Kasım 2023 tarihinde gerçekleştirilmiştir dendi. Ayrıca açıklamada Yasin Hayal ve Erhan Tuncel'in ise cezalarının infazına devam edildiği belirtildi.
Mersin'de silahlı terör örgütü DAEŞ, DHKPC ve THKPC'ye yönelik operasyon yapıldı. Operasyonda 4 şüpheli gözaltına alındı. Yakalananlardan birinin yılbaşında eylem hazırlığı içerisinde olduğu tespit edilirken bir diğerinin de 2013'te gerçekleşen Reyhanlı'daki patlamanın azmettiricisiyle irtibatı bulunduğu öğrenildi.
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince silahlı terör örgütü DAEŞ, DHKPC ve THKPC'ye yönelik yapılan Şafak operasyonunda biri yabancı uyruklu olmak üzere 4 kişi gözaltına alındı. Silahlı terör örgütü mensuplarının eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik yapılan çalışmalarda terör örgütü üyelerine ait 3 adres tespit edildi. Drone desteğiyle belirlenen adreslere sabah saatlerinde eş zamanlı baskın yapıldı. Özel Harekat Polisi'nin de destek verdiği operasyona 70 polis katıldı. Operasyonda 4 şüpheli gözaltına alınırken yakalananlar arasındaki DAEŞ mensubunun yılbaşında eylem hazırlığı içerisinde olduğu tespit edildi. Öte yandan DHKPC mensubunun da 2013 yılında Reyhanlı'da gerçekleşen patlamanın azmettiricisiyle irtibatı bulunduğu öğrenildi. Şüpheliler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü.
Yine bir öğrenci yurdunda asansör kazası haberiyle karşınızdayız. Ankara'da bir kız öğrenci yurdunda asansör kazası meydana geldi. Haberimize geçiyoruz. Ankara'nın Çubuk ilçesinde bulunan KYK yurdunda kız öğrencileri taşıyan asansör 3. kattan düştü. Olay Ankara'nın Çubuk ilçesinde kız öğrencilerinin kaldığı KYK yurdunda meydana geldi. Alınan bilgiye göre 3. kattan zemin kata inmek isteyen öğrencileri taşıyan asansörün düşmesi sonucu panik yaşandı. Yurt görevlilerinin müdahalesiyle asansörden çıkan kız öğrenciler sağlık ekipleri tarafından tedbir amaçlı hastanelere götürülerek tedavi altına alındı. Şimdi Toroslar Belediyesi'nden haberlerimize devam ediyoruz. Toroslar Belediyesi ilçe merkezinde ve yaylalarda yol yapım çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede bir yandan kilit parke taşı döşenirken bir yandan da asfalt serim çalışmaları gerçekleşiyor.
Toroslar Belediyesi ilçe merkezinde ve yaylalarda bozulan yolların yapımı ve yenileme çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Çalışmalar bünyesinde Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince Kaşlı, Değnek ve Arpaç Sakarlar mahallelerinde asfalt serim, Tozkoparan ve Bekiralanı mahallelerinde kilit parke taşı, Soğucak, Kaşlı, Alada, Yeniköy, Bekiralanı, Yavca ve Kurudere mahallelerinde ise yol açma çalışmaları gerçekleştirildi. Yapılan çalışmalar sonucunda yollar ulaşıma elverişli hale geldi.
Evet, çiftçilerimizin zorlukla yetiştirdiği ürünleri bir de koruma derdi, koruma tasası çiftçilerimizin üzerine düştü diyelim. Mersin'in Mut ilçesinde zeytin hırsızlığının artması üzerine üreticiler akşamları bahçelerde nöbet tutmaya başladı.
Türkiye zeytininin %20'sini karşılayan Mersin'in Mut ilçesinde bu yıl üreticiler hırsızlık olaylarının artması üzerine bahçelerinde nöbet tutmaya ve araçlarıyla devriye gezmeye başladı. El fenerleriyle bahçeleri kontrol eden üreticiler ile birlikte Hacı Nuhlu Mahalle Muhtarı Yakup Ceylan da nöbet tuttu. Zeytin sezonuna girdiklerini söyleyen Ceylan, geçen yıl gerçekleşen hırsızlık olaylarının bu sene yaşanmaması için önlem aldıklarını dile getirdi.
Zeytin sezonuna girmiş bulunuyoruz. Geçen yıllar zeytin hırsızlığı olmuştu. Bu yıl da zeytini koruma amaçlı bahçelerimizde dolaşıyoruz, devreye atıyoruz.
Ceylan, zeytin fiyatlarının bu sene yüksek olduğunu da belirterek bunun hırsızlığa yol açabileceğini söyledi.
Malum zeytin fiyatları biraz bu yıl farklı, biraz yüksek. Bu da bazı insanları cezbedebilir. O yüzden böyle bir yola başvurduk.
Gündemimize İzmir'den devam ediyoruz. İzmir'de hurda deposuna uyuşturucu baskını yapıldı. Haberimize geçelim. İzmir'in Konak ilçesindeki uyuşturucu operasyonunda yaklaşık 8 milyon lira değerinde döviz ele geçirildi. İzmir'de İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ile Konak İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu ticareti yapıldığı değerlendirilen bir hurdalığa baskın düzenledi. Düzenlenen baskında bir miktar uyuşturucu madde, uyuşturucu ticaretinden elde edildiği düşünülen ve toplam değeri yaklaşık 8 milyon lira olan 715.415 lira, 225.400 Amerikan doları, 34.890 euro ve 840 pound ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan iki şüphelinin adli makamlara sevk edildiği bildirildi. Mersin'de bir tamirhanede motosikletin motor bölümünde yangın çıktı. Alevi gören personel eliyle yangını söndürmeye çalıştı. Yangını gören bir başka çalışan ise getirdiği yangın tüpünü arkadaşlarına sıkması ise ilginç görüntüleri ortaya çıkardı.
Erdemli'de bir tamirhanede motosikletin motor bölümünde yangın çıktı. Alevi gören personel eliyle yangını söndürmeyi başardı. O sırada yangın olduğunu fark eden çalışanlardan Mahmut Kurt, yangın tüpünü önce motor kısmına ardından da iş arkadaşlarının üzerine sıktı. O anlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Olayın baş kahramanı Mahmut Kurt, daha önce de böyle bir yangınla karşılaşmıştık dedi.
Motordan yangın çıktı. Arkadaşlar eliyle söndürdü. Yangın tüpüyle tekrardan müdahale ettim. Sönen yangını bir daha söndürdüm. Olay öyle gerçekleşti. Benzin kaçağı varmış. Elektrik aksamı da şasiye dokandığı için ondan dolayı yangın çıktı. Arkadaşlar da söndürdü. 10 dakika sonra ben de yangın tüpüyle tekrardan söndürdüm onları. Evet, sonra bu olanları dükkanımızın kamera kaydından izledik. Öyle biz de paylaşmak istedik. Bize de bir anı kaldı. Daha önce de böyle yangınla karşılaşmıştık. Suyla söndürmüştük. Şimdi tedbirimizi aldık. Yani iş yerinde tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamak lazım.
Fransız yargıçlar insanlığa karşı suç işlediğine karar vererek Beşar Esad için uluslararası yakalama emri çıkarttı.
Fransa'da bir mahkeme 2013 yılında Suriye halkına kimyasal saldırı düzenleyerek insanlığa karşı suç işlediği gerekçesiyle Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad için uluslararası yakalama emri çıkarttı. Suriye Medya ve İfade Özgürlüğü Merkezi tarafından Fransa'da açılan davada yargıçlar Doğu Guta'da 1000'den fazla kişinin öldüğü kimyasal silah saldırısının Suriye ordusunun başkomutanı Beşar Esad'ın bilgisi olmadan gerçekleştirilemeyeceğini hükmetti. Esad'ın Suriye halkına karşı işlenen savaş suçlarına da ortak olduğuna karar verildi. Beşar Esad'ın yanı sıra Suriye Özel Kuvvetleri'nin komutanlığını yapan kardeşi Mahir Esad ile üst düzey iki Suriyeli yetkili için de yakalama kararı çıkarıldı. Paris Mahkemesi'nin kararı Suriye lideri hakkındaki ilk uluslararası yakalama emri özelliğini taşıyor.
Ülke genelinde gerçekleşen güven huzur uygulamalarında çeşitli suçlardan aranan şahıslar yakalanarak cezaevine gönderildi.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği başarılı operasyonlar kapsamında İzmir'in Buca ilçesinde 33.300 kişi sorgulanırken çeşitli suçlardan aranması olan 310 şüpheli yakalandı. Öte yandan uyuşturucu madde ticareti yaptığı belirlenen 7 şüpheliyle uyuşturucu madde bulunduran 136 kişi kıskıvrak yakalandı. Uygulamalarda ayrıca çeşitli tür ve miktarlarda uyuşturucu ve 17 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Yakalanan şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Çeşitli suçlara karışan şüphelilerden 93'ü çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Dün İstanbul'da da helikopter destekli Yeditepe huzur uygulaması gerçekleşti. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleşen denetimde pompalı tüfek ele geçirildi. Polis ekipleri durdurdukları sürücü ve araçların belgelerini inceledi. Araçların detaylı araması ve şahısların üst aramaları da yapılırken hassas burunlu narkotik köpeğiyle de araçlar arandı. Uygulama kapsamında durdurulan 17 UT 254 plakalı aracın bagajında yivsiz pompalı av tüfeği ele geçirildi. Ele geçirilen pompalı tüfeğin bulundurma ruhsatının olduğu fakat taşıma ruhsatının olmadığı öğrenildi. Ele geçirilen pompalı av tüfeğinin sahibine yivsiz tüfek bulundurmak veya taşımak suçundan 2864 lira idari para cezası uygulandı. Kilis'te ise polis ekipleri 829 şahıs ile 151 araç sorgusu yaptı. Yapılan sorgulamalarda 3 kişiye muayenesiz araç kullanmaktan 2853 TL, 1 kişiye ehliyetsiz araç kullanmaktan 8190 TL, 1 kişiye ise ehliyeti iptal edildiği halde araç kullanmaktan 8190 TL olmak üzere toplam 19.233 TL trafik cezası uygulandı.
Araç içerisinde kaç kişisiniz? Devam et. Devam et.
Polis ekiplerince Kilis Açık Cezaevinden firar eden iki şahıs da yakalanarak cezaevine teslim edildi. Huzur uygulamalarının ülke genelinde devam edeceği öğrenildi.
Şimdi de Diyarbakır'dan bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Bir yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 14 kişi yaralandı. Haberimize geçiyoruz. Diyarbakır Elazığ yolunda yolcu minibüsünün devrilmesi sonucu 14 kişi yaralandı. Kaza Yenişehir ilçesi Çelik Evler Mahallesi Diyarbakır Elazığ yolunda meydana geldi. 41 KN 016 plakalı yolcu minibüsü Ergani istikametine doğru giderken sürücüsünün kontrolünden çıkarak refüjden karşı yola devrilmesi sonucu 112 sağlık ekipleri olay yerine çağrıldı. Yaralı 14 kişi ilk müdahalelerin ardından kentteki hastanelere sevk edildi. Araç kuyruğunun oluştuğu yolda jandarma ekipleri ulaşımın kontrolünü sağladı. Şimdi de tarihi eser kaçakçılığı haberiyle karşınızdayız. Ülkenin birçok şehrinde operasyonlar devam ederken Kahramanmaraş'ta İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince tarihi eser kaçakçılığı operasyonu düzenlendi. Operasyonda Helenistik ve Roma dönemine ait çok sayıda tarihi eser ele geçirildi.
Kahramanmaraş'ta düzenlenen tarihi eser kaçakçılığı operasyonunda çok sayıda tarihi eser ele geçirildi. Alınan bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarihi eser kaçakçılığı ile mücadele suçları çerçevesinde 801 adet Helenistik ve Roma dönemlerine ait sikke, taş, metal obje, kılıç ve çömlek, 3 altın ayar suyu, 3 mercek, 1 tarihi eser amaçlı el dedektörü, 1 dijital tartı, 1 yer altında boşluk ve metal bulmaya yarayan çubuk ele geçirdi. Konuya ilişkin yakalanan şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı.
Bursa'da Koru Park Alışveriş Merkezi'nin oyun parkında çocukların bindiği oyuncak devrildi. Panik anları kameraya yansırken bazı çocuklar hafif yaralandı.
Bursa'da Korku Park Alışveriş Merkezi'nin oyun parkında çocukların bindiği oyuncak devrildi. Olay Osman Gazi ilçesi Emek Mahallesi'nde bulunan Korku Park Alışveriş Merkezi'nde meydana geldi. Çocukların oyuncağın üzerindeyken makinenin arıza yapması sonucu oyuncak çöktü. Bazı çocukların hafif şekilde yaralandığı kaza büyük paniğe sebep oldu. Olay oyuncağın bakımı ile ilgili ihmal mi var sorularını akıllara getirdi. Korkunç kazada facianın eşiğinden dönülürken o anlar kameraya böyle yansıdı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Kocaeli'de bulunan bir kargo şubesinde pakette bulunan kimyasal maddede sızıntı olduğunun fark edilmesi üzerine özel kıyafetli ekipler olaya müdahale etti. 12 çalışan tedbir amacıyla hastaneye sevk edildi.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bulunan bir kargo şubesinde pakette bulunan kimyasal maddede sızıntı olduğunun fark edilmesi üzerine ekipler seferber oldu. 12 çalışan tedbir amacıyla hastaneye sevk edilirken sokağa acil müdahale çadırı kuruldu. Darıca ilçesindeki bir kargo şubesinde pakette bulunan benzoil klorür isimli kimyasal madde sızıntı yaptı. Bunu fark eden çalışanlar hemen 112 acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine UMKE, AFAD, sağlık, itfaiye, polis, kimyasal olaylara müdahale aracı ve zabıta ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler etrafa zehirli gaz yayılma ihtimaline karşı geniş güvenlik önlemleri aldı. Koruyucu kıyafetler ve oksijen maskeleri takan ekipler kurulan çadırda içeride bulunan 12 çalışanı dezenfekte etti. Çalışanlar tedbir amacıyla hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Şimdi de Gaziantep'e gidiyoruz. Gaziantep'te şüphe üzerine durdurulan bir araçta yapılan aramalarda büyük miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi.
Gaziantep'te şüphe üzerine durdurulan bir araçla yapılan aramada 28 kilo 600 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri şüphe üzerine bir aracı durdurdu. Emniyet Müdürlüğü ve Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen operasyonda araçta 28 kilo 600 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili iki şüpheli şahıs gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İzmir Bornova'da seyir halindeki yolcu treni raydan çıkarak duvara çarptı. Faciadan dönülen kazada büyük panik yaşandı.
İzmir Bornova'da seyir halindeki yolcu treni raydan çıkarak duvara çarptı. Faciadan dönülen kaza Bornova ilçesi Sanayi Metro İstasyonu yakınlarında meydana geldi. Olayda Fahrettin Altay metro istasyonundan FK3 istikametine gitmekte olan içerisinde çok sayıda yolcunun bulunduğu İzmir metro yolcu treni seyir halindeki raydan çıkarak duvara çarptı. Yolcuların panik yaşadığı kazada vatandaşların ihbarı üzerine adrese çok sayıda ekip sevk edildi. Kazada tren içerisinde bulunan yolcular tahliye edilirken kazanın nedeninin belirlenmesi için teknik inceleme başlatıldığı aktarıldı. Trendeki yolculardan Metehan Akdoğan yaşanan panik anlarını şu sözlerle ifade etti.
Ben son vagondaydım. Tren yolcu doluydu. Tam istasyona girerken yavaşlamaya başladı. Yavaşlamaya başlarken tak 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 sesler geldi. Aradan 3-5 saniye falan geçti. Sonra bir baktım aniden tren durdu. Durunca herkes birbirine çarptı. O anda demek ki aşağıdaki istasyon duvara çarpmış. Bence tahminime göre trenin ön vagonlardan birine bir parça düştü. O parça da arkadaki vagonu raydan çıkardı. Raydan çıkarınca da istasyon duvarına çarpıp öyle öyle aniden durdu.
Moderatör 14'ün sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Saat 16.00'da yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.